Yazılım proje mühendisi içerisinde bulunduğu projenin istenilen hedeflere uygun şekilde tamamlanabilmesi için öncelikli olarak projede iletişimi ve ortak faydayı arttırma, belirsizlikleri ise ortadan kaldırmaya odaklanır. İletişim ve ortak faydayı arttırabilmek için proje yönetim araçlarını ve iletişim tekniklerini etkin şekilde kullanırken, belirsizlikleri ortadan kaldırabilmek için ise doğru zamanda doğru soruyu sorar ve büyük hedefleri yönetilebilir daha küçük hedeflere bölebilmek için teknik ekiplerle birlikte görev alır. Tüm bu süreçte yazılım yaşam döngüsünü geleneksel proje yönetim teknikleri ile Scrum ve Kanban gibi çevik proje yönetim tekniklerini harmanlayarak uygular ve projede izlenebilirliği artırmaya odaklanır. Bunlara ek olarak projede risk ve bütçe yönetimi faaliyetleri de yazılım proje mühendisinin tamamlaması gereken faaliyetler arasındadır.